Arkadaşlar, sözleşmenin iptali kadın haklarını kötüye mi götürecek, kadınlara yönelik olumsuz koşulları artıracak mı diye medyamızda konuşuluyor veya işte siyasilerimiz konuşuyor. Bazen Türkiye'den alıp bunu dünyanın gündemine getirenler var arkadaşlar. Ben bunlara ne oldu? İki tane video doldurdum bundan önce. Cevap verdik. 2011 yılında Avusturya'dan Avusturya modeli sığınma evi alacaklardı veya başka şeyler konuşuluyordu. O zaman ne yaptım? Ben bu sığınma evlerinin kadın, Türk aile yapısına, Türk kültürüne uymayacağını, bu sığınma evinin gelmesiyle olumsuz yönde kadınlara olumsuz yönde etki edeceğini söylemiştim. Ve önceki videolarımda dediğim gibi 2011'in Ekim ayında, ondan sonra bir de Ocak ayının başında iki tane de rapor şeklinde yazılar yazmıştım ki bunları gene linkini, Facebook'un linkini bu paylaşımımın yazılı kısmına koyuyorum. Oradan tıklayıp okuyabilirsiniz. Arkadaşlar, kadına yönelik şiddet olayları dünyanın her yerinde var arkadaşlar. Burada bizim yanlışımız şu. Biz arabesk takılıyoruz arkadaşlar. Bizim medyamız normal bir medya değil. Ağlıyorlar, sızlıyorlar ama dünyadan bir haberleri yok. Oku, al şurada bir makale oku, yazı oku veya dünyanın istatistiklerine bak. Ne haldeyle? Yani kadının olduğu, erkeğin olduğu yerde kadına şiddet her zaman dünyanın her yerinde var arkadaşlar. Ben 2011 yılında linkimde tıklayıp o Facebook sayfamdan bakabilirsiniz. 2010 yılının, bu 11 yılında dünyadaki verileri veriyorum. Bakın diyorum, dünyada kadın cinayetlerinde Rusya birinci sırada 100 bindeki rakamlarla, oradaki tablolarıma bakabilirsiniz. Türkiye sıralamada yok o zamanlar. Ondan sonra şiddet olayında da öyle. Kadınlara yönelik tecavüz olaylarında ilk 5 sırada değişik ülkeler var. Yani Güney Afrika var. Ondan sonra Kanada'yı görüyorsunuz. Avustralya'yı görüyorsunuz. Amerika'yı görüyorsunuz. İlk 20'lerde Almanya var. Fransa ilk 20 diyelim 30'larda Finlandiya var, Almanya var. Ondan sonra bakıyorsunuz Türkiye nerede diyorsunuz? Türkiye 53. sırada o zaman. Anlıyor musun? Şu anda baktım 2021 verilerine arkadaşlar. Kadına tecavüzde yani çok kötü durumda. İsveç Türkiye'nin 40 küsür katı. Katı şu anda 2021'de de. Almanya önceki videomda bir az daha yanlış söylemiştim. 6 katı şu anda Türkiye'nin. Amerika, Türkiye'nin yanına yaklaşamıyorsunuz Amerika'nın.
Yani dünya iyi durumda değil arkadaşlar. Kadına şiddet olayında her ülkede problem var. Avrupa Birliği Danimarka ve Finlandiya'yı uyarıyor. Danimarka birinci sırada kadına şiddette, Finlandiya ikinci sırada. Yani Danimarka'daki kadınların %50'den fazlası 15 yaş üzeri şiddete uğramış. Tecavüz rakamlarına bakıyorsunuz, kadına cinayetlere bakıyorsunuz. Finlandiya'da yıllara göre değişiyor, bazen değişiyor, bazen yılda yaklaşık 30, bazen 20'ye şu anda biraz bu sene son, geçen sene istatistikleri düşmüş. Şimdi arkadaşlar 2011 ve 12 yıllarında o zaman bakanın Fatma Şahin'e yönelik ve medyaya yönelik yazılar yazmıştım. 2013'ün Nisan ayında Bakan Fatma Şahin'le Finlandiya'da karşılaştım. Otelinde rastgele orada bir arkadaşı görmeye gittiydim. Onu da orada gördüm. Hemen görünce dedim bak siz dedim yurt dışında yanlış düşünüyorsun. Yani yurt dışındaki kadına şiddet olayı veya kadınların durumuyla ilgili. Bak dedi, bakın dedim Finlandiya'da dedim örnek vereyim. Finlandiya'da dedim yaklaşık 30 kadın erkek şiddetiyle ölüyor dedim. Türkiye'nin, Finlandiya'nın 15-16 kat nüfusu. Ne yapar bu dedim. Yaklaşık olarak 450-500 kadının Türkiye'de ölmesi gerekiyor eğer eşit olursalar Türkiye ile Finlandiya. Dedim Türkiye'de ne kadar? Ya 163 ya 165 dedi bana arkadaşlar. 2012 verileri tabii. Şu anda ne yapıyor? Bakıyoruz. Aradan 8 sene geçmiş. İşte sözleşmeyi uygulamışlar. Sığınma evleri açmışlar falan filan. İki katına çıkmış arkadaşlar Türkiye'de. Yani olumlu yönde etkilemiş mi Türkiye'yi? Yok. Olumsuz olarak Türkiye'yi etkilemiş. İşte daha fazla kadın ölmüş. Daha fazla yuvalar dağıtılmış arkadaşlar. Biz sığınma evi bizim kültürümüze göre değil. Ben bunu Avusturya'dan bir de model alıyorlar. Avusturya o zamanlar yine belirtiyorum çok kötü durumda kadına şiddet konusunda. Ama sen gidiyorsun çökmüş bir sistemden sistemi alıyorsun getiriyorsun Türkiye'ye. Ne oldu? Türkiye'de çöktürdüler. İki kat daha arttı. Arkadaşlar bizim kültürümüzde yani karı kocasına tartışma olabilir. Kur'an diyor ki işte karar verdiyseniz ayrılmaya diyor 3 ay kadın evde beklesin. Aynı çatı altında ama. Çünkü Allah ne diyor? Kalplerini birbirine ısındırırım ben diyor. Yani orada olur ya barışırlar. Bunu iki kez tekrarlarlar. Yani bu boşanmalı. Üçüncü de kadın başkasına evlenmeden bir daha o erkekle evlenemiyor. Yani geri dönme imkanını sana veriyor. Veya oldu bizim işte Türkiye'de ne olur? Ya babasının evine gider kadın ya da erkek evden çıkar bir düşünme ortamı verirler. Ama sen geliyorsun kadının beyanı esastır diyorsun. Evden kadını alıyorsun götürüyorsun çocuklarla sığınma evine koyuyorsun. Erkeğe de diyorsun şu kadar yaklaşma. Terörist muamelesi yapıyorsun ki bunu ben yazılarımda o 2011'dekinde rapor halinde sunuyorum. Linkini tıklayınız arkadaşlar. Ya diyorum Avrupa'da böyle şey getirirseniz Türkiye mahvolduk yani.
Hatayı önceden önlemeye çalışıyorum. Arkadaş onu getiriyorsun, kadını koyuyorsun oraya. Ondan sonra 5-6 ay, bir sene belki kalanlar vardır orada. Bilmiyorum ne kadar. Finlandiya'da fazla kalamıyor. Belli süre tutuyorlar. İşte şu kadar yaklaşma diyor. Ve yazımda da örnek veriyorum 2011'de diyorum. Bak böyle yapıyorsunuz ama ondan sonra gidiyor. O erkek takip ediyor ve kadını otobüs durağında bıçaklayarak öldüren var. Veyahut Finli çocuklarını elinden almışlar arkadaşlar. Onu oraya yazmadım. Mesela çocuklarını sosyal elinden alıyor. Sosyal görevlileriyle beraber çocukları aileye gösteriyorlar. Yani çocukları getiriyor. Sosyal görevlileri oturuyor senin evinde. Sen çocuklarınla işte görüşüyorsun. Ondan sonra alıp götürüyorlar çocukları. Adam bir tanesini öyle gidiyorlar eve. Çocukları gösteriyorlar. Sosyal tamam adam diyor. Sosyal görevlisi kapıya çıkıyor ki yani çocuklar da onun arkasından geliyor. O adam kapıyı kapatıyor. Çocukları öldürüyor. Yani çünkü ne olmuş? Belli bir şeye kadar cinnet getirmiş artık. Yani böyle olaylar Avrupa'da oluyor. Türkiye'de ne düşünüyorlar? Böyle şeyler dünyada yok. Bizim ülkemizde tek oluyor. Ne oldu? Yani insan, çoluğu, çocuğu, aileyi ayırmamak lazım. Yani 6 ay, 7 ay veya fazla bir kadınla erkeği ayırdığın zaman onun evliliğini artık ne? Boşanmaları gerekiyor. Yani Kur'an'a göre 3 ay beklesin. Sen gidiyorsun orada 6 ay bekletiyorsun onu veya bir sene erkekten ayırıyorsun. Ondan sonra erkeğe terörist muamelesi yapıyorsun. Kadının beyanı esastır diyorsun. Hukuken bu doğru mu? Doğru değil. Arkadaşlar hem dinimizce hem de kültürümüzde bu yok. Sen batıdan sistem alıyorsun, getiriyorsun ve aynı Fatma Şahin ne diyor? Yine o yine linkteki yazımda bakın orada var. Linkini koydum. Diyor ki iki şahitle evlilik olmaz diyor. Ocak başında. 2012'nin. Arkadaşlar yani Kur'an diyor ki iki şahitle evlenin diyor. O diyor olmaz diyor. Kurs vereceğiz diyor. Ondan sonra evleneceksiniz diyor. Bir de Fatma Şahin'in kursunu bekleyeceksin evlenmek için. Yani olacak şey mi? Öyle azıtmışlardı ki o zaman. Hadi ben olsaydım onların yanında ben onlara bu hatayı yaptırmazdım. Yani yazdıklarımı köşe yazısı olarak yayınlattım. Yine onlara gönderdim ama Türkiye'de 16 sayfalık yazı yazmışım. Öbüründen beraber 20 sayfa. Onu okumaz ki kimse kolay kolay. O zaman ne oluyor? Bizim medyada çözüm nasıl arkadaşlar? Zamanın işte Habertürk'te Fatih Altaylı 2011 yılında kadının sırtında bıçaklanmış, yarı çıplak halde fotoğrafını gazetenin birinci sayfasına basıyor ve olayı güya gündeme getiriyor. Arkadaşlar o zamanın Başbakanı, şimdiki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da onu iyi olmadı demiş ona. Ben de aynı şekilde şey yaptım. Yani kadına şiddeti güya gündeme getiriyorlar. Arkadaşlar olacak şey mi yani? Böyle bir şey yok ki. Avrupa'da da var. Burada da şiddetin daha fazlası var ama gazetede haberleri sadece önce isimsiz görüyorsunuz. Resim olmaz.
Bazen böyle olaylarda eğer çocuklar varsa 69-70 sene gizlilik koyuyorlar. Yani açıklamıyorlar kimliğinde. Niye? Çocuklar sonradan zarar görmesin. Anneyi öldürmüş veya baba ölmüş. Yani aile içi şiddet olmuş. Onu açıklamıyor. Ama bizde öyle değil. Üstüne yazıyor. Gene gördüm geçenlerde. İşte önce yazıyor diyelim Fatma K. Nokta. Ondan sonra altındaki yazının devamında ne görüyorsun? Babası Hasan Korkmaz çok üzgün. K noktayı koymuş. Altta öbür ismi soyadı da yazmış. Fotoğrafı da şudur budur. Böyle medya, bizim medya gibi medya batıda yok. Hiç göremezsiniz böyle arkadaşlar olayı. Birisi adam öldürmüş. Onu ne yapıyorlar? Adam öldürmüş ama mahkemeye çıkıp cezayı almadan o hala da bir cinayet zanlısı. Onun için onun adını adını göremezsiniz. Resmini de göremezsiniz gazetelerde. Ama bizimkiler ekmek parası deyip yayınlıyorlar arkadaşlar. Evet, ondan sonra geçen videolarımda söyledim. Ünlü Türk düşünür diyorum ona. Rasim Ozan Kütahyalı spor programında diyor ki ben diyor hanımın Nagihan Alçı'ya söylemiş ki ben demiş kadınlara silah dağıtılması lazım. Önerisi bu. Önce karısı karşı çıkmış ama sonradan ne yapmış? O da onun fikrine gelmiş. Yani kadına evlenirken bir tane silah hediye edeceksin. Onu çekmeceye koyacak veya yastığın altına kocası her an ona iyi davranmak zorunda. Yoksa silah kafasına dayar, sıkar gider. Silah vermek ne demek ona? Öldür onu. Nasıl kadının beyanı esas? Niye öldürdü? Ona güveneceksin artık. Arkadaşlar böyle çözüm, böyle saçmalıklar olur mu? Yani medyada şu var Türkiye'de. Türkiye'den arkadaşlar ben ne diyorum? Düşünür, kolay kolay iyi düşünür çıkmaz. Niye çıkmıyor? Çünkü adam düşünsün de kafası başına bela mı alsın? Doğruyu söylediği zaman kimse onu koymuyor. Koymaz şeyine. Televizyonlara çıkartmazlar, başka yere çıkartmaz. Ne yapıyor? Orada saçmalayacaksın. Ne yapacaksın? Nasıl aydın oluyorlar Türkiye'de? Adının başına aydın ekliyorlar. Aydın, ünlü Türk şeysi. Arkadaşlar bu halimizde gittiğimiz zaman çuvallarız. Cumhurbaşkanı ne yaptı? Tövbekar oldu. 19 Mart 2021 tarihinde ne dedi? Anlaşmadan çekiliyoruz diye yayınladı resmi gazetede karar. Ne oldu? Cumhurbaşkanı da onu işte o sözleşmeyi imzaladığı zaman onun sonrasında ne yaptı? Hata yaptıydı. Yüzlerce belki binlerce daha fazla insanın ölümüne neden oldular. Çünkü 160'larda olan rakam 300 küsüre çıkmış. 150, 140, 150 fark var. 8 senede bunu edersen 1200, 1000'in üzerinde insan daha fazla ölmüş. Normalde eski sistemde kalsan böyle bir sığınma evi şudur budur uygulamasan yok işte Karın elinden alacağım, şunu edeceğim, bunu edeceğim. Bu hale gelmezdik. Ondan sonra binlerce ailede dağıldı arkadaşlar. Bunun unutmayınız. Yani bu sözleşmenin iptali kadına şiddeti artırmaz. Hani bunu böyle söyleyenler dünyadan bir haberdiler arkadaşlar. Alın istatistik verileri inceleyin. Şu anda Türkiye nerede? Dünya nerede? Finlandiya'da erkeğin 1 euro aldığı yerde bir çalışıp kadın 83 sent alıyor. Bununla ilgili video söz verdim size yapacağım. Euroyu yapmışlar, kenarından kırpılmış euro. Bunun görüntüsünü de bu videoma ilk olarak koyacağım. Ondan sonra diğer görüntüler. Yani o euronun görüntüsüne bir bakın arkadaşlar. Euronun ucu gitmiş ve ben devletin toplantılarına katıldım. Diyorlar ne zaman düzelecek bu belli değil. Ama şu anda beşli koalisyon var. 5 tane partinin lideri de bayan arkadaşlar. Bakın bayanlar yönetimde, mecliste öyle, bakanlar da öyle. Ama düzeltemiyorlar. Niye? Büyük şirketlerin hep yönetim kurulu başkanları hemen hemen hepsi erkek. Yani sizlere ne geliyor uzaktan? O her yerde o kadar kadınlar çok rahatlar orada. Hiç kimse rahat değil arkadaşlar. Avrupa toplumunda dediğim gibi Danimarka birinci, Finlandiya ikinci sırada. Kadınlar iyi durumda. Hiçbir ülkede kadınların iyi durumu yok. Fransa'da kadınlar niye yürüyorlar? Ama bizde olaya hükümet düşmanlığı olarak bakıyorlar normalde. Yani hükümet güya işte din düşmanlığı bir de. Yani eğer dini doğru dürüst uygulasan, dini kuralları bu hale gelmez arkadaşlar. Yani Kur'an'daki kadın hakları ile ilgili ben söyledim size, kitap yazdım. Kitabımda 35 sayfam kadın haklarıyla ilgili. Ve Batı'yla Tevrat, İncil, Kur'an karşılaştırmışım hem de Batı sistemiyle beraber. Onu okuyan bir kadın ne diyor? Ha, ben bunu bilmiyordum böyle olduğunu Kur'an'da. Çünkü bizim dini bakımdan dinle ilgili konuşan kişiler de ne yapıyor? Hadi gidiyor orada birisi yazmış eskiden 100-200 sene önce. Ondan yorumunu alıyor, yorumunu katarak geliyor. Senin önüne koyuyor onu. Ama Kur'an'da farklı bir şey var. Şimdi bakın arkadaşlar, yani Frankfurt'tayım. Din ateşisi var, imam da var orada. Dedim ki din ateşisine, cennette dedim şeytanı Adem mi dinledi, Havva mı dinledi? Direkt söyledi, Havva dedi. Yok dedim. Taha suresine göre Adem dinledi dedim. Aslında ayeti gösterdim ona. Ondan sonra böyle şey diyor, imam da böyle kenardan bakıyor. Arkadaşlar bize niye öyle öğretilmiş? Biz Tevrat, Havva ismi var mı Kur'an'da? Yok. Tek kadın ismi var. O da Meryem. Hazreti Meryem. Yok. Ama ne yapıyorsun? Sen özellikle baştan Kur'an'ı daha doğru dürüst bilmiyorsun. Şu anda gidin 100 kişiye sorun, 95'in üzerinde veya 99'u size Havva diyecek. Havva'nın nedeniyle cennetten kovuldu. Hazreti Adem Şeytana uymuş, Allah'a asi olmuş. Ne Havva anamız da onunla beraber cennetten kovulmuş. Abi arkadaşlar Kur'an'da var bu. Bununla ilgili ayrı video da yapacağım. Ama gel bizimkilerin şimdi bunu kabul ettirim edemez. Bizi böyle öğrettiler arkadaşlar yani. Kur'an'ı doğru dürüst anlayıp Kur'an'ı hayatına uyguladığı zaman ha, problem var. Problem olmaz fazla. Ha orada ne oluyor? Ama Kur'an sana ne diyor? Ya diyor evde diyor iki kişi varsa diyor onların arasında bir kişi reistir diyor. Yani birinin en son dediği olur. Yani oluyor ya. Ha erkek dedi ya ben dedi evde hanım dedi sen ne dersen o olur. O diyebilir ama diğer bakımdan diyor ki erkek diyor reis. Yani onun dediği en son karar onun kararı olsun diyor. İncil'de böyle şeyler yok arkadaşlar. Onu da dedim ya size ayrı bir video yaparım. İncil'de diyor erkeklerin bulunduğu yerde Pavlus diyor kadınlar konuşmasınlar. Konuşma hakkı bile yok. Erkek diyor Tanrı suretinde yaratılmıştır diyor. Onun için kadınlar itaat edecek kadınlar erkeklere diyor. Öyle ama Kur'an'da Hz. Muhammed'le de tartışıyor kadınlar. Değişik şeyleri var. Ama yani eşitlikten kastın ne? Sonuçta Allah diyor ki sen diyor şey desin kararı erkek versin diyor. Nasıl oluyor arkadaşlar? Günümüze uyguluyoruz bunu. Başında adam buna itiraz ediyor. Gidin sorun Müslüman işte o kadem mademdir onlarda da takılan kadınlara da sorun. Veyahut başkalarına sorun. Aa, olur mu diyor öyle şey. Kur'an'ı doğru düz okumamışlar, bilmiyorlar. Hemen o ayetleri arkaya atmaya çalışıyorlar. Arkadaşlar günümüzde ben önceki videolarımda örnek verdim size. Günümüzde bir dernek toplantısındayız. Finlandiya'da mesela dernek toplantısındayız. Ben başkanım. Oylar eşit çıktı. Bir karar vereceğiz. Ya o karşı taraf diyor ne olacak şimdi diyor. Oylar eşit çıktı ama dernekler kanunu diyor ki başkanın tarafı verdiği oy tarafı yani nereye oy vermişse oraya kazanır. Yani bir kararda başkanın en son eşitlik halinde dediği oluyor. Koymuş bunu. Sen de birebir oy veriyorsun hanım diyor A, sen diyorsun B. Ha, orada diyor ki Kur'an yani erkeğin dediği olur. Arkadaşlar bu normal hayatımızda var yani. Sen ne diyorsun? Yok diyorsun orada eşitlik olmaz, öyle olmaz. Senin diyor erkeği konuşturmuyorsun. Kadının beyanı esastır. Ya, Kur'an'da böyle bir şey var mı ya? Bunu nasıl İmam Hatipliler, AK Parti'ye bakıyorsun İmam Hatipliler değil mi? Geldiler hepsi yarı hoca. Yani yarı hoca diyelim onlara şimdi dini biraz biliyorlar. Ya sen böyle karara nasıl imza atıyorsun da bunu uygulamaya koyuyorsun? Yani Maide suresine göre işleri yaş. Yani ben ne diyorum? Cumhurbaşkanımız iptal ederek ne yaptı? Tövbekar oldu. Çünkü öteki tarafta yaştı. Allah'ın bir sistemine karşı sistem getiriyorsun.
Kur'an aile ortamının içine kimseyi sokmak istemiyor. Ha ne diyor? Anlaşmazlık olursa diyor, iki şahit barışçı şahit olsun diyor. Yani arabulucu. Ya boşanırken de yine iki şahit gerekiyor. Öyle bizlere söylenen yok boş ol karı boş ol ya da işte kağıdını veririm olayı Kur'an'da yok. Kağıdını veririm Musa, Hazreti Musa'nın sözleri, yani kadın erkeğe Tevrat'ta yazıyor. Kadın erkeğe boş kağıdı yazar, eline verir, gönderir. İncil'de boşanma biliyorsunuz hoş görülmüyor. Ama Tevrat'ta var. Bizimkiler de oradan almışlar. İşte kağıdını veririm veya işte boş ol karı boş ol. Kur'an'da öyle değil. İki şahit olacak diyor gene boşanmada da. Ben bunları nereden buldum? Kitabı yazarken Fince orijinali yazdım. Misyoner Sabah bir kitap İslam'a saldıranlara karşı. Ondan sonra onun İsveççesi, Almancası ve Türkçesi var. Kur'an'ı didik didik inceledim ve hayret ettim. Bir de misyonerlerle veya işte İslam'a saldıranlarla devamlı tartıştığım için birikimim vardı. Onu birikimi ne yaptım? Kitaba aktardım ve çok güzel bir kitap ortaya çıktı. Onunla ilgili size başka yayınlar yapacağım. Arkadaşlar, sözleşmeden uzaklaşmak, onu uygulamamak Türkiye'de kadın haklarını olumsuz yönde etkilemez arkadaşlar. Kadına cinayetleri de etkilemez. Onun için kendimize göre bir sistem bulmamız lazım. Bu da ne yapacak? Hükümetin iyi bir kurul oluşturup buna göre yeni bir sistem geliştirmesi lazım. Sistem geliştirmek için sistemde bilmek lazım. Tamam, batıya bakın ama kendine uyacak bir sistem getir. Sığınma evi bir çözüm değildi. Bunu 2011'de söyledim ve 10 sene sonra benim dediğime Cumhurbaşkanı dahil herkes geldi. Ne dedim? Bu sistem Türkiye'ye uymaz. Ben alim miyim? Değilim. Siz görüyorum bir şeyi, sonucu bildiriyorum. Bilim adamıyım. Bir sonuç tahmin yapıyorum ve ortamı görüp Türkiye'ye yönelik tahmin yaptım. Bunu getirirseniz dedim sonuç olumsuz olur dedim. Oldu. Keşke ben haklı çıkmasaydım. Evet arkadaşlar. Bana yorum kısmında yorumlarınızı yazabilirsiniz. Ben o yorumlardan genelde derleyip sonradan yeni videolarda yapıyorum. Bu konuda gene sizleri değişik açılardan bilgilendireceğim. Dediğim gibi Türkiye'den düşünür çıkmaz. Adam düşünsün, söylesin düşündüğünü, başına bela mı açsın? Çünkü fazla özgür değiliz. Çünkü medya linç ediyor veya işte başka taraftan kanun geliyor bir tarafa. Yani söyleyemiyorsun bazı şeyleri. Yani. Ama biz söylüyoruz. Söylemek zorundayız. Çünkü ülke burada kendimizi yetiştirdik. Türkiye'nin bana emeği var. Üniversitede araştırma görevlisiydim. Buraya doktora yapmaya geldim. Burada kaldım. 30 senedir buradayım. Ve burada edindiğim bilgileri de Türkiye'ye aktarmam lazım. Çünkü ülkemizin çok iyi yere gelmesi lazım. Maalesef bunun için de iyi yönetilmek, iyi yöneticilerin iktidara gelmesi lazım. Daha iyi yöneticilerin ve fikirlerin toplanıp uygulanabilir olması lazım. Arkadaşlar hepinize Helsinki'den selamlar. Kalın sağlıcakla.